Kızlar, galiba evi burası.
Nazlı burada mı yani?
Birazdan anlayacağız. Hadi gidelim. Gözler.
Selena?
Ben geldim. Anneciği kızına 35 tane turta almış. İstediğin turtalar bunlardı değil mi Nilay'cığım?
Hı hı.
Hadi ye o zaman bir tane.
Oradakiler bir şey dedi mi? Yani çalışan kişiler.
Yo, hiçbir şey söylemediler. Hatta sabah sabah 35 turta sattıklarına çok sevinmişlerdir eminim. Hadi bir tane yesene. Aa, süt yok değil mi yanında? Dur ben sana süt getireyim hayatım.
Olamaz ya. Selena mesajımı almadı demek. Of.
Almaz olur muyum bir tanem? Hem bu dünyada bizim Nazlı'mızdan başka kaç tane 35 tane turta yiyecek var?
Selena!
Canım benim.
Nazlı bizi çok korkuttun. Ne işin var senin burada?
Çok özür dilerim. Ben bir kadını anneme benzetmiştim. Onu takip ettim. Sonra ben yere düşünce o bana yardım etti. Gel evde dinlen diye. Sonra orada oturdum biraz. Eve gitmek istiyorum deyince o beni göndermedi.
Nazlıcığım.
Aa, siz de kimsiniz?
Biz Nazlı'nın ablalarıyız. Kardeşimizi götürmeye geldik.
Nilay'ı hiçbir yere götüremezsiniz. O benim kızım.
Aa, ne kızı ya? Utanmıyorsunuz değil mi çocuk kaçırmaya?
Ay, polise verince anlarsınız yaptığınızın cezasını.
Leyla abla, senin abla bir dakika. O kötü bir insan değil. Çok iyi bir insan. Bana zarar vermedi. Sadece kaybettiği kızı zannediyor.
Hanımefendi, kaybettiğiniz kızınızın adı neydi?
Ben kız falan kaybetmedim. Nilay benim kızım. Onu hiçbir yere götüremezsiniz.
Peki ya Nilay kızınız onun Nazlı olduğunu söylerse?
Nasıl?
Bence kızınızın size söylemek istedikleri var.
Anne, anneciğim.
Nilay.
Anneciğim, ben burada cennetteyim ve çok iyiyim.
Yavrum.
Lütfen sen de hayata küsme ve hep beni gülerek hatırla, tamam mı?
Tamam güzel kızım. Tamam bir tanem.
Söz mü?
Söz evladım. Söz Nilay'ım.
Hoşça kal anneciğim.
Nilay. Nilay hoşça kal bebeğim. Hoşça kal. Çok özür dilerim Nazlıcığım. Lütfen beni affet.
Affedilecek bir şey yok. İzin verirseniz ben sizi ara sıra görmeye gelirim.
Her zaman gelebilirsin benim güzel kızım. Hatta geldiğinde sana 35 tane de turta alırım her seferinde, tamam mı?
Tamam.
Gerçi hala anlayamıyorum 35 turtayı nasıl yiyorsun ama. <laughs>
Vallahi Gülben orada ne yapar? Mesela en fazla Madonna ile birbirine giderler. Ne güzel olur diye içimizden geçirip tura devam ediyor.
Ekrem, ay dönüp durma Allah aşkına, başım döndü ya. Yani şu yolu düz gitsen Hakkari'ye varmıştın.
Aslı, yeğenimiz kaybolalı bir tam gün oldu. Ben senin gibi oturup televizyon seyredemiyorum.
Ay aşk olsun Ekrem. Yani sen de beni iyice kalpsiz belledin. Ben o kadar duyarsız bir kadın mıyım ha? Boşu boşuna seyretmiyorum ki televizyonu. Belki Nazlı'yla ilgili bir haber çıkar diye seyrediyorum.
Magazin programında mı?
Magazin programında. Hayatım belki de dedim bu magazin programında ünlülerin mensup olduğu bir çocuk kaçırma çetesi falan vardır. Nazlı'nın ismini orada şey yaparız.
İstemiyorum. Bir kez daha söylüyorum. Bütün erkekler kız kardeşim.
Nazlı'yı buldum, gözünüz aydın.
Korkuttun bizi küçük hanım.
Özür dilerim amcacığım. Bir daha izinsiz hiçbir yere gitmem.
Canım benim, canım, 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 canım. Nasıl merak ettim, nasıl mahvoldum, mahvoldum dünden beri anlatamam bir tanem, benim bir tanem. Ah dedim, bunu kaçıranlar arasalar da ne kadar fidye istiyorlarsa ödesek kurtulsak dedim. Amcam ne dedi biliyor musun? Hayır vermem dedi. Aman ne halleri varsa görsünler dedi. Evet onu ikna edene kadar göbeğim çatladı vallahi. Trilyonlar olsa, katrilyonlar olsa ödeyip alalım yeğenimizi geri dedim. Öyle dedim.
Ay, merak etme Aslı yenge. Amcam Nazlı için sadece 500 bin YTL verdi.
Ya.
Ne? 500 bin YTL mi? Sen ne yaptığını zannediyorsun Ekrem? Nasıl buldun o parayı? Eve mi sattın? Ne yaptın Ekrem? Ne yaptın?
Ay şaka yengecim şaka.
Aa, şaka mı? Ay ne şakacı çocuklar bunlar. <laughs>
Yani sadece 300 bin YTL verdi.
O kadar.
300 bin YTL mi? Ekrem!
Ay bu da mı şaka? <laughs> Ay ne şakacı yeğenlerin var senin de. E hadi gülelim o zaman. <laughs> Ay vermedik değil mi şimdi Ekrem?